I gave my life to the fatherland, and this is my thanks! You lost me my country.
bin dokuz yüz on dokuz yılı Almanyası. Savaş bitmiş, ekonomi çökmüş ve para değerini kaybediyor. Ama tam da bu kaosun ortasında bir adam inanılmaz bir fırsat görüyor. Hugo Stinnes. Bu adam tarihe enflasyonun kralı olarak geçiyor. Hugo Stinnes bin sekiz yüz yetmişte Almanya'da doğdu. Babası kömür tüccarıydı. Ama genç yaşta işleri devraldı. Madenlerden enerjiye, çelikten gemiciliğe kadar dev bir sanayi ağı kurdu. Ama onu efsane yapan zaten varlıklı olmasına rağmen hiperenflasyon döneminde servetini katlaması oldu. Savaş sonrası Almanya Versay Antlaşması'yla çok ağır tazminatlar ödemek zorunda kaldı. Devlet bu borcu ödemek için çılgınca para bastı. Sonuç, tarihin en yıkıcı hiperenflasyonlarından biri yaşandı. İşte bu dönemde Stinnes çok cesur bir hamle yaptı. Bankalardan toplamda on milyon mark kredi çekti. Bu o zamanlar dört milyon dolar ediyordu. Sadece dört yıl sonra çekmiş olduğu on milyon mark kredi yaklaşık birkaç dolar ediyordu. Yani Stinnes neredeyse bedavaya borçlanmış oldu. Borçlar erirken Stinnes'in elinde gerçek varlıklar vardı. Madenler, fabrikalar, enerji santralleri, gemiler ve basın kuruluşları. Paranın değeri sıfırlanırken elindeki varlıkların değeri enflasyonla beraber arttı. Sonuç, Almanya çökerken o daha da zenginleşti. İnsanlar parasını kaybederken o sistemi anladı. Krediyle borçlandı, enflasyonla borçlarını eritti ve varlıklarına varlık kattı. Bu yüzden ona enflasyonun kralı dendi.